Aa, ben önce gittim, onlar geç geldiler. Sonra anlıyorum ki numaraymış o meğer. Hani ben daha rahatlatsın, ben baş başa <laughs> konuşayım. Tabii Türkan Hanım inanılmaz sıcak davrandı bana. Nasıl yakınlık gösterdi, nasıl yakınlık gösterdi. Dedim ki bakın Türkan Hanım, ben size bir itirafta bulunayım. Bu filmde oynamak hususu falan filan palavra. Hiç oynamak gibi öyle bir niyetim yok. Bir tek derdim vardı, sizle karşı karşıya gelmek. İşte, hatta dedim televizyon programında o zaman Habertürk'te sizi davet de etmiştik ama dedim olmadı bir türlü, konuğum da olamadınız falan. Bunda dedim konuşmaya geldim. Böyle büyük bir tebessümle, çok içten bir tebessümle beni dinliyor. Şimdi kardeşim ben ama devamlı konuşuyorum böyle car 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 konuşuyorum. Çünkü niye? Pişmanlık var, korku var, ürkme var. Sonunda şöyle dedim. Dedim ki şu cümleyi kurarsam vazgeçer. Dedim Türkan Hanım bakın. Beyaz perde, kocaman bir beyaz perde. Bu beyaz perde dedim yakışıklı yüz gerekiyor. Benim dedim kel bir şahsiyet, yakışıklı bir adam değil. Sizin yanınıza falan çok gereksiz bir şey. Ben burada olamam. Türkan Hanım bana aynen şunu söyledi. Erol Bey dedi. Kendinize niye haksızlık ediyorsunuz? Kendinizi bir de kadın gözüyle görün. Yapma ya dedim içimden.
Karizmanız yeter hocam.
Yapma ya dedim içimden, tamam mı?
<laughs> Çok güzel.
Vay, Türkan Hanım tabii böyle bir anda beni darmadağınık etti. Vay be falan oldu. Böyle, böyle garip <laughs> tuhaf bir psikoloji içine girdim.
Yani bana dese ben de öyle olurdum hocam.
Yani şöyle bir şey oldu. Şöyle bir şey oldum. Ya Bruce Willis aslında hani <laughs> benim yumurta ikizime yakın gibi böyle bir psikolojiye girdim. Neyse Türkan Hanım vallahi kandırdı beni. Ben de kandırılmaya tabii eğilimliymişim. Evet. Geldi. Fakat şöyle bir küçük anekdot anlatayım. Şimdi çekimler yapılıyor. Tabii ekrana gelirken Türkan Hanım'la benim aramdaki fizyonomi yaş farkı ortaya çıkıyor. Senaryoda şöyle dediler. Zaten üniversitedeyken de o yaşını göstermezdi. O birinci sınıftaydı, biz dördüncü sınıftaydık gibi küçük trükler koydular. Bir de kemik bir çerçeve yaptırdılar, gözlük. Kemik çerçeve gözlük şimdi moda oldu. Tabii o 2007'de biz yaptırdığımızda moda değildi. Öyle halletmeye çalıştık işi. Geldik sonra karşılaştık. Tabii o karşılaşma anları falan, tabii onlar çok dramatik anlar artık, o kaç yıl sonra geliyorsunuz. Fakat Suna şunu fark ediyor. Hala bu adama karşı içimde duygular var. Acaba olabilir mi yeniden? Fakat Selim öyle değil. Selim'de her şey çıkmış gitmiş. 25-30 yıl sonra gördüğü kadın üniversitedeki kadın değil. Çok doğal olarak süreç ihanet etmiş ona. Fizik olarak bozulmuş. Fakat Selim bütün yaşamı o çıtırların içinde geçtiği için artık bu taraflara bakmıyor bile. Şimdi Selim'in öyle bir durumu var.
Evet.
Suna'da durum farklı.
Farklı.
İşte bu en son sahnede zaten ortaya çıktı. En son sahnede Türkan Hanım'a ettiğim bir laf var. Şimdi burada edeyim. Utancımdan ölüyorum. <laughs> Utancımdan ölüyorum.
<laughs> Artık film çekildi güzel. Bütün sahneler bitti etti. Final sahnesi şu. Bir zeytin ağacı 400 yaşında olağanüstü, olağan bir sanat harikası ağaç. Onun tam gövdesinde konuşmalar oluyor. İşte başlangıç noktası motor dendi, yürüyoruz. Yolda konuşuyoruz. Suna şuna bakıyor. Acaba yeniden alevlenebilir mi ve ben bu kasabadan kurtulabilir miyim ve ben Selim'le İstanbul'a gider miyim? Yani kocasını falan terk edecek, karar vermiş abi. Soruyor bana işte sen de evlendin mi? Evlendim. İşte geçmişte devrimcilikten, solculuktan konuşuyoruz. Arkadaşlarımızla ne yaptın? İşte reklamcı oldum. Bir oğlum oldu, adını Deniz koydum. İşte oğlan Amerika'ya gitti. Burada da değil. Anlatıyorum yani artık o çocuk, evet benim çocuğum ismi de Deniz ama ruhu böyle bir şey değil. Liberal çağın çocuğu falan falan. Şimdi konuşuyoruz güzel. Bütün bunlar olabilir mi? Ağaca kadar geldik. İşte ağacın önünde duracağız. Olacak. Her şey birdenbire oldu diye bir şiir var. Onlar o şiiri okurlarmış üniversitede. O şiir okuyoruz. Fakat şöyle bir şey var kardeşim. Kırağa düşmüş. Zeytin ağacının kökleri dışarıda hepsi. Benim ayağımda da altı düz bir pabuç, kısa topuk giymişim ki şey. Lanet. Durmayı falan beceremiyorum. Oyuncu değilim ya. Ayağım kayıyor. Köklerin üzerinde duramıyorum. Şimdi tabii Türkan Hanım usta. Ayağına spor ayakkabılar giymiş gelmiş. Ayaklar gösterilmiyor. O zamk gibi duruyor. Ulan ben ne halt edeceğim, duramıyorum. Hatta parmaklarımı ağacın şeyine şöyle geçirdim ki muhkem durayım. Ya akıl alacak gibi değil başıma gelenler. Muhteşem bir sabah. Neyse böyle zor tutuyorum falan ağacı. Konuşuyoruz, şiirler okunuyor, ediniyor. Senaryoda olmayan bir şey yaptı Türkan Hanım. Yok, yazılı değil orada. Arkadaş önce getirdiği yüzünü elimin üstüne koydu. Ulan ne yapacağım şimdi ben? Hani içimde duygu muygu yok ki.
Senaryonun dışına çıkmışsınız değil mi?
Duygu falan yok. Hani saçını okşayayım var ya, öyle numaralar yapacağız kadına. Saçını okşayayım işte, alnını öpeyim, saçını öpeyim, güzel bir şey söyleyeyim. Şimdi duygular yeşermiş olsa yapacağım bu numaraları da. Şimdi duygular içimden düşünüyorum. Abi ne yapar mesela? Bruce Willis olsa burada ne yapardı? İşte bilmem kim olsa, Marlon Brando olsa ne yapar? İçimden geçiyorum. Kadir İnanır ne olsa dedim, Kadir İnanır olsa tokatlar kadını. O böyle duygu muygu yok onda, onda bir şey olmaz. Şimdi kendimi rahatlatmaya uğraşıyorum yahu.
Evet.
Peki Türkan Hanım şimdi döndü, elimi öptü. Kardeşim bir de ağlamaya başladı.
Oo.
İşte orada zaten orada görüyorsun Türkan Şoray nedir diye. Evet. Orada görüyorsun kardeşim bu nasıl bir oyuncu. O gözleri olağanüstü, o buğulu yok böyle bir şey yani yok böyle bir şey. Gözler için boşuna intihar etmemiş insanlar, ben söyleyeyim mi sana? Neyse bitti sahne, bitti. Engin Bey, reji, arkası, of alkışlıyorlar. Erol Bey bak bu kadar ürküyor, korkuyordunuz. Harika oldu, ne kadar doğal. İçimden diyorum ki siz bana sorun doğal ne yapacağımı bilmiyorum ki, tabii ki doğal olacağım. Ben orada ne yapacağım? Kardeşim Türkan Hanım bir buzdağı.
Jest mimik yok kadında. Anladım ki berbat giden bir şeyler var. Engin Bey dedi, nasıl neresi iyi oldu dedi. Hayatımın dedi sahnelerinden birisiydi. 6 yıldır bunun hayaliyle yaşıyorum. Bu kadar mı kötü oynanır? Geri döndü bana bir fırça, bir fırça, bir fırça. İstanbul'daki konuşmalar falan unutulmuş. O dakikaya kadar bana yardımcı olmuş Türkan Şoray gitti kardeşim. Başka bir şey geldi. Dedim bir dakika dur, şimdi bu iş böyle olmaz. Yeniden çekilmeye karar verildi sahne. Tabii insanların için hiçbir şey demedim doğal olarak. Geri yürüyoruz başlangıç noktasına. Türkan Hanım ne yapıyorsunuz siz ya dedim. İstanbul'da ne konuştuk biz sizle? Siz bana demediniz mi Erol Bey ben sizden oyunculuk beklemiyorum. Tabii ki sizin oyuncu olmadığınızı biliyorum. Ne dediniz siz bana? Ekrandaki gülümsemenizi istiyorum diye. Konuşmamız bu değil miydi dedim sizinle. Aynen bu. Ne bekliyorsunuz? Ama dedi ki işte Erol Bey dedi işte görüyorsunuz aradan işte bu kadar yıl geçmiş kadının duyguları olmuş. Türkan Hanım neden siz söz ediyorsunuz ya? Adamda duygu kalmamış ki dedim. Adamda yok bir şey. Ve cümlemin sonrası dehşet. Aklıma geldikçe var ya yanaklarım kızarıyor.
Ne dediniz hocam?
Aynen şunu söyledim ya. Ömer aynen şu cümleyi kurdum Türkan Hanım'a karşı. Türkan Hanım dedim siz neden söz ediyorsunuz? Aradan geçmiş 25 yıl. Gelmişim dedim kasabaya. Görmüşüm dedim üniversitedeki Suna'yı. O Suna'dan eser yok. Deforme olmuş dedim. Her yerleri dedim değişmiş dedim. Şişmanlamış. Kardeşim bu cümle kurulur mu? Bu cümle kurulur mu?
Hocam niye öyle dediniz?
Ve ben Türkan Hanım'a ben bu cümleyi kurdum. Kurdum. Ve tahmin edebilirsin yer yarılsa da içine girsem diye düşünmeye başladım.
Peki ne o? Oo.
Güya senaryo üzerine konuşuyorum ya.
Bunu bir sinirle mi söylediniz hocam o an?
Dangalaklıkla. Sinirle minirle olur mu kardeşim?
Estağfurullah yani. <laughs>
Sarsakça bir şey bu. Siniri miniri mi var orada? Sinir minir her şeyin yatışması lazım.
Evet.
Boş bulundum. Bir, hani ne yapacağımı şaşırmışım. İki, senaryo öyle akıyor. Kadın öyle ne yapayım? Türkan Hanım olağanüstü olgun tabii muhteşem bir insan durdu. Erol Bey dedi, madem öyleyse o duygularınızı koyun ortaya. Dedim şimdi durum böyle ve dedim kadın üsteliyor. Normal hayatta ne yaparsın? Üsteleme derim dedim. Atarım iki tokat. Atsanıza dedi iki tokat. Durdum. Bir dedim şimdi üstüne üstü, bir dedim Türkan'ın tokatlayacağım. Şaka mı yapıyorsunuz siz benimle? Orada ikimiz de gülmeye başladık.
Önce hakaret sonra tokat mı?
İkimiz de gülmeye başladık.
<laughs>
Neyse yeniden start yerine geldik. Aynı cümleler. Biz yürüdük, geldik, bitirdik. Türkan Hanım aynı sahneyi bir daha oynadı ya. Aynı sahneyi bir daha oynadı. O zaman diyorsun ki ben senin karşında kardeşim secde ederim ya. Bu oyunculuk bitmiş. Ya, bitmiş. Abi de oyunculuğun en üst nokta yok böyle bir şey. Aynı sahne bir daha oyunu yapabilir misiniz? Orada artık dedim ki tamam kardeşim bu olağanüstü bir şey. Neyse artık Pazarlık yaptığımız için duyguların da tükendiğini ettiğini bildiği için bilmiyor. İşte ben o yapıyor, içimden yani gülümseyerek izliyorum. Sen bunları yapıyorsun be kadın ama bende hiçbir şey kalmamış. Tabii o ekrana yansıttı. Ondan sonra tabii kendisi de beni takdir etti. Alkışladı, şunu yaptı, bunu yaptı. Sarıldı, öptü. Bütün şeyde, rejide herkes de ayaklara kalktı. Dediler ki Erol Bey bak o kadar ürküp korkuyordunuz. Evet sahne bu oldu. Dedim ki tamam kardeşim, normal yaşamda olsam böyle olur. Ama şunu gördüm. Oyunculuk zor iş. Bütün bu sinema sektöründe olan insanların hepsi olağanüstü saygı duyulacak insanlar ve çok zor bir iş yapıyorlar. Evet. Herkes kendi işini yapsın <clears throat> dedim ama öyle olmadı. Sonra gene bulaştım.